Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler geldi. Ebru Şahin'den farklı pozda olan fotoğraflar Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de bu paylaşımları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.